Ya şu pastadan bir dilim yedim, olanlara bak. Yok ben dayanamayacağım, bunun tamamını yiyeceğim.
Ay inanmıyorum Ayşegül. Ah Tanrım, bir insan bu kadar mı güzel yürür tıpkı manken gibi? Bir insan bu kadar mı güzel durur tıpkı fotomodel gibi? Ve bir insana bir okul forması bu kadar mı yakışır? İdolümsün Ayşegül, yol göster bana, senin gibi olayım ne olur. Ah canım benim, şu güzelliğe bak. Tanrım.
Vay vay vay. İnsan bu kadar karizmatik girebilir mi sınıfa ya? Saygıyla önünde eğiliyorum Ayşegül'ün. Senin gibi 3-5 tane daha olsun. Değil bu okul, bütün bir İstanbul'u fethederiz be. Kırma beni, önderimiz ol, kulun kölen olayım, kırma beni be.
Tamam tamam, bir düşünelim.
En sevdiğim kız tipi. Her şeyle komple ya.
Ayşegül, bir daha yapsana.
Neyi?
Hani o içine oksijen alıp dışarı karbondioksit verdiğin o muhteşem hareketi.
Nefes almaktan mı bahsediyorsun sen?
Evet. Ay, ay bak yine yaptın, tüylerim diken diken oldu.
Allah vergisi yetenek işte.
Sessizlik, sessizlik, sessizlik. Çocuklar, aa. Evet çocuklar, ders saatlerimize tasarrufa aynen devam ediyoruz. Bir dakika bile kaybetmek yok. Duyduğunuz zilin sesini, dersimiz başladı. Bugün tasarrufta muazzam bir ilerleme kaydediyoruz çocuklar. Bugün size sürpriz bir yazılı yapacaktım ama hani bir saniye bile vakit kaybetmeyelim diye yazılıdan vazgeçtim. O yüzden Ayşegül, sana direktman 100 puan veriyorum canım.
Bravo. Helal olsun be. Aşk olsun Hulki Hoca. Hem Ayşegül'e 100 veriyorsun hem beni kutlamaya çağırmıyorsun.
Aman efendim, aman efendim.
Çocuklar hep beraber şarkımızı söyleyelim hadi.
Hı hı.
Sen okulun mehtabısın, güneşisin. Sen sınıfın vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek.
Arkadaşlar bir saniye.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar susun! Ya sağ olun da bu kadarı da fazla. Yani ben sadece yaptığım başarının göz ardı edilmemesini istiyordum. Hepsi bu.
Ayşegül! Ayşegül bırak!
Ayşegül lütfen bekle.
Ya!
Ayşegül lütfen.
Ayşegül! Ayşegül!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.